O ne lan?
Yapıştı bana.
San...
Alperen bana yapıştı. Çek çek çek.
<laughs>
Çek. Ha, arkadaşlar s**me bir şey yapıştı. <laughs> Bir yandan da hoşuma gidiyor. <laughs>
Herkese selamlar. Bugün neydi oyunun adı?
Content warning. Selam YouTube.
Content Warning ile sizlerleyiz.
Evet. Kay biraz. Azıcık kay.
Dır, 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 dır.
Kay azıcık. <laughs> Kay azıcık. Heh, tamam. Şimdi güzel.
<laughs>
<laughs> Selam YouTube. Bugün Content Warning oynuyoruz. Alperen ve ben. Ben Doğukan. Bu arkadaş zaten Alperen. <laughs> Kanalın sahibi. <laughs> Bunu tanıyorsunuz. <laughs>
Bunu zaten tanıyorsunuz.
Ha, eğil bakayım sen öyle.
Ay darin dari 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 lara.
O, o tependen atladım.
Ay a düşüyor mu lan?
Sen yap bakayım.
Aha düşüyor galiba. Ne oluyor lan? Dur, birbirimize mi takılıyor?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum kerkin?
Aa harbiden.
<laughs>
<laughs> Evet, oyun hakkında hiçbir fikrimiz yok.
Rinna rinna. Neyse. <clears throat> Tamam evet.
Tek bildiğimiz şey içerik üretmek.
Şimdi oyunumuz, ben anlatacağım. Ben anlatacağım. Ben baktım.
Ha, sen anlat.
Bana bak, bana bak.
Aynaya bak.
Şimdi bak.
Psst. Aynaya bak. Ha, buradan anlat. Kay.
Aynadan mı görelim? Ha tamam.
Ha, aynen.
Kay azıcık.
<laughs> Azıcık ha.
Ha. <laughs> Ha, iyi görünüyor.
Ya kaysana azıcık şöyle. Heh, tamam.
<laughs> İyi görünüyor muyum?
Heh.
<laughs> Şu an kulağını yalıyor. Öne de geleyim.
Aynen.
Öne geleyim azıcık.
Yok.
Alper benim sağ elime dikkat ettin mi?
O senin elin değil. <laughs>
<laughs> Oyunumuzda bizim bir e, YouTube kanalımız var. Yani YouTube değil, buradaki ismi biraz farklı da e, Horror Tube mu? Scary Tube mu? Öyle bir şeydi galiba. Biz oraya içerik üretiyoruz. Ve korku içeriği üretiyoruz. Yani biz bir korku kanalıyız. Belli yerlere gidiyoruz. Orada video çekiyoruz. Ondan sonra YouTube'a atıyoruz korku videoları. Ee, oyun galiba dört kişiye kadar oynanabiliyor. Ee, işte geliştikçe bir kanalımız var, izlenme sayısına. Yani senin şu an YouTube'un simülasyonu gibi ama korku versiyonu.
Aynen.
Anladın mı?
Aynen.
Geliştikçe para kazanıyoruz. Para kazandıkça da item item alıyoruz. Ben de Steam'deki şeyinden okumuştum. Gel alt kata doğru bir inelim.
Tamam.
Oyunun grafikleri falan güzel bu arada.
Çok tatlı ya. Renk paleti, motor şey
Ee, Türkçe seçeneği var. Additional language falan. Ha, herhalde tercih edilen o lobilerle alakalı. Ha, SpookTube işte burası.
olabilir. Spook.
SpookTube. Aynen Spook.
Offline'ız şu an.
Korku, korku, korku kanalı. Diyeceğiz.
Şurası galiba değil mi?
Ha, buradan. Aktif. Buna mı basacağız? Evet. Divos. Basıyorum. Submerge diyor.
Hadi bas bakalım.
Submerge.
Evet arkadaşlar. Şu an cutscene girdi.
Ha.
Nereye düştük? Ne oluyor lan?
Girdi evet. Şimdi kapıyı açacağız. Girişi mirişi yaparsın.
Tamam.
Roleplay'li bir şekilde. Açtım.
O ne lan?
Oo, burası ne?
Böyle bir şey beklemiyordum.
Çekiyor musun?
Evet. Evet. Şu an kayıttayım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, kanalımızın ismi ne?
<laughs> Bunu başta düşünmeliydik. Başladın mı?
üç, iki, bir kayıttayız.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Alperen ve ben, ben Doğukan. Ee, kameranın başında da Alperen. Zaten bizi biliyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber eski dünyaya iniş yaptık. Bakalım burada ne gibi olaylarla karşılaşacağız. Sizler için canımızı tehlikeye atıyoruz.
Evet.
Ee, a, el freni düşürdüm. Bir like, bir yorum, sub, her şey sizler için. Esirgemeyin bizlerden.
Evet.
Umarız bir şey geliyor. Alperen, burada bir örümcek var. Örümceğe benziyor.
O, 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 ne oldu lan?
Aa, bana at. O ne lan? Araba, arabayı aa, yapıştırdı bizi.
Oğlum, oğlum, oğlum.
Aa, aa, vuruyor, vuruyor, vuruyor.
O.
Aha.
Anam, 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 anam. Bir şey, bir şey yapıyor, bir şey yap. Ölüyorum.
<laughs> Daha giriştiler bizi. Go to the bed diyor. Ha, burası hastane. Tamam, iyi tecrübe ettik. <laughs> Kapattım kapıyı, bas düğmeye.
Yani
Q ile bir şeyler fırlat. El fenerim nerede? El fenerim gitti.
attım mı? Bug'a girmiştir.
Neyse, sıkıntı yok.
Neyse.
Açtım açtım. Tamam, hemen kaydı aç.
Açtım kaydı. Hadi bakalım.
Açtın değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ee, Old World'deyiz, yani eski dünya. Evet, gördüğünüz gibi burası, burada bir şeyler olmuş ya. Burası paramparça olmuş.
Çok garip bir yer.
Ara ara çek, ara ara çek. Şarjı bitirme.
yirmi iki kaldı zaten.
<laughs> Şuradan şuraya gel.
<laughs> Harbiden. Evet.
Alper, arkada bir şey var. Evet arkadaşlar, burada bu ne? Ramus mu bu?
O ne lan?
Salyangoz adam. Bize doğru geliyor salyangoz adam.
Çektim onu da.
Çektin mi? Işığı verdim.
Çektim.
Tamam, bu bizi takip ediyor. Buradan aşağı bir yol iniyor. İnecek miyiz?
İnelim istiyorsan diyeceğim. O da
Tamam, iniyorum. O da iniyor. Allah. Gel gel gel.
atlıyor mu? Atlamadı.
Aa, oksijenimiz var bak. Oksijen gidiyor.
Aa evet.
Burada geçirdiğimiz süre boyunca.
Evet.
Acaba ekside mi oksijen sol altta? Olay buldun mu kaydedersin ya? Bu ne lan?
Aynen.
Kapı açıldı.
Orada bir şey var. Stamina çok hızlı gidiyor.
Evet, lazer. Geçemeyiz buradan. Çektim burayı da.
Çektim burayı da.
Tamam, anlık al anlık.
Aynen, tık tık hemen.
Ha, tık tık hemen anlık. Ama beni de al böyle. Şey olsun.
Tabii tabii.
Hani paranormal activity. Kanala isim buldum. Paranormal Çocuklar. Flashlight'ın sekiz kalmış bende. Kapat bakayım, burada ışık var zaten.
Ya doğru ya.
Burada bir şeyler... Oh, ne oldu lan?
Ne oldu? Anam.
O ne? O ne? Bu ne? Oğlum bu ne?
O ne lan?
Yapıştı bana.
Sana.
Alperen bana yapıştı. Çek çek çek.
<laughs>
Çek. Ha, arkadaşlar s**me bir şey yapıştı.
Bana diğer ucu da bana yapıştı.
Alperen.
<laughs>
Alperen. Alperen. Bir yandan da hoşuma gidiyor.
Çok garip bir duygu. <laughs> Nasıl, nasıl çıkacağız bundan?
Ya bırak beni.
<laughs> Gel birlikte gidelim.
Çekiyor musun?
Bununla birlikte gidelim. Çıkışa gidelim. Şey kalmadı.
Canımız var mı? Alperen bu emcikliyor beni.
<laughs> Beni de emcikliyor gel. E, burası değil çıkış, burası değil. Gel.
<laughs> Ya sen o taraf, ben bu taraf.
Gel gel bu. Şura mıydı çıkış?
Burası burası. Burası gel.
Aynen.
Lazerde kesmeye çalışalım mı şunu?
Nasıl yapacaksın? Eğilerek geçiliyor mu oradan? Geçemezsin eğilerek. Yo geçer. Geçiyor. Çok zor gibi duruyor ya. Sanki kafan değecek gibi ama. Galiba kafan değdi. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel. Çıkmamız lazım. <laughs> Seni bırakmayacağım. <laughs> Seni bırakamam lanet olasıca, gel buraya. Hadi lanet olsun. Seni asla burada bırakmayacağım. Oğlum bu ne ya? Bu sen misin? Ne oldu oğlum? Seni mi aldım ben? Bu ne böyle ya? Allah bir şey geliyor. Allah bir şey geliyor. Geliyorsun değil mi? Ha, gel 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 gel. <laughs> Gel. Bu ne böyle ya? Bana bir şey mi? Aa şiştim mi lan ben? Seni mi şiş... Em... Ne oluyor? Kafayı yiyeceğim. Buradan mıydı acaba? Yol var mı buradan? Var. Vallahi var. Allah kahretmesin, senden korktum.
Az kaldı. Az kaldı. Başarabiliriz. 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 Gel içeri gel lanet olasıca. Hadi. Hadi. Yani artık.
Alo.
Alo.
Alperen. <laughs> Oğlum ya.
<laughs> Ya çok.
<laughs> Çok iyiydi. Çok salaktı ya. İyi ama sana bir söyleyeyim, müthiş bir adamsın. Müthiş bir dostsun.
<laughs>
Seninle bu yola çıktığım için beni arkanda bırakmadın. Zaten bırakamazdın ama <laughs> sen de.
Zaten istesem de oraya. Dur bakayım şuradan.
Evet, ben oturdum. Hadi aç bakalım videomuzu.
E nasıl yükleyeceğiz bunu? Nasıl upload edeceğiz?
Diski almamız mı gerekiyor bir yerden? İçine mi açacağız Alperen?
Galiba bir denesene. Aynen.
Aa, attım.
Ha, videoyu extract.
Ha, buradan çık.
Tamam.
Çık.
Tamam.
Aldım. Bak burada gel.
Aynen aynen aynen.
Takıyorum.
Tak bakalım.
Ee,
iki bir kayıttayız.
<clears throat> Evet arkadaşlar.
Aha.
Alperen ve ben. Ben Doğukan. Ee, kameranın başında da Alperen.
Çok iyi.
Zaten bizi biliyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber eski dünyaya iniş yaptık. Bakalım burada ne gibi olaylarla karşılaşacağız. Sizler için canımızı tehlikeye atıyoruz.
Trakya.
Ee, el freni düşürdüm.
Trakyalı Jack Sparrow.
Bir like, bir yorum, sub, her şey sizler için. Esirgemeyin bizlerden.
Evet.
Umarız bir şey geliyor. Alperen, burada bir örümcek var. Örümceğe benziyor. Aa, bana at.
O o o o ne oldu lan?
O ne lan? Araba, arabayı aa, yapıştırdı bizi.
Oğlum. Oğlum oğlum.
Aa, aa, vuruyor, vuruyor, vuruyor. Aha.
<laughs> Anam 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 anam. Bir şey.
Aa bak ne diyorlar, bak yorumlara bak.
Yorumları aynen.
Kaydı aç. Deadrow iyi mi?
Açtım kaydı. Hadi bakalım.
Aa, çok iyi lan.
Açtın
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi ee, Old World'deyiz, yani eski dünya.
Çok iyi lan.
Evet gördüğünüz gibi burası, burada bir şeyler olmuş ya. Burası paramparça olmuş.
Çok garip bir yer.
Ara ara çek, ara ara çek. Da...
<laughs> Çok iyi ya.
Bu ne? Ramus mu bu? Salyangoz çemeyiz buradan.
O ne?
Bu ne? Oğlum bu ne?
O ne lan?
Yapıştı bana.
Sal.
Alperen bana yapıştı. Çek çek çek. Çek.
<laughs>
Arkadaşlar s**me bir şey yapıştı. <laughs>
Bana bir yapıştı, bana yapıştı.
Alperen. Alperen.
Ya.
Oğlum iki yüz yetmiş dokuz.
<laughs> O para kazandık.
iki yüz yetmiş dokuz.
Kaç? bir nokta sekiz K.
Güzel.
Aa şey, masa üstüne kaydedebiliyoruz.
Kaydedelim.
Okey dedim. Kaydetti galiba.
Bu bizim bilgisayarın masa üstüne mi kaydetti direkt?
Kaydet. O, galiba.
<laughs> E tamam dur.
Bakacağım. Aa evet lan.
Valla.
Evet, dursun ana olur.
<laughs> Aa, çok iyi lan.
<laughs> Hadi gel.
Güzel, bas çek bas çek yapacağız. Şimdi anladım mevzuyu.
Değil mi?
Kameraya hemen tık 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 tık.
Tamam mıyız?
Evet hadi bakalım.
Açıyorum, hemen girişte yaparız bir giriş.
Ona kırmızı bir şey var bak direkt ileride.
Hemen şurada beni bir çek. Gördüm. Beni bir çek. Flash'ı var mı?
Evet.
Şurada ışıkta çek. Şurada.
Var var, flash açıyor.
Flash'ın var mı?
Açıyor açıyor.
Görebiliyor musun?
Hı. Bastım.
Tamam. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Paranormal Çocuklar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki geldiğimiz yerde tekrardan video çekiyoruz.
Kısa kes, kısa kes.
Ee, de devam işte YouTube şeyde, kanalımızda.
Haydi. <laughs> Haydi haydi haydi.
<laughs>
Şurada kırmızı bir şey parlıyor.
Oraya mı gideceğiz? Alperen, buradaki yaratıklar çok garip.
Evet çok. Stamina çok hızlı bitiyor ya.
Evet evet evet, onu şey yapmışlar.
Şurada inerken kırmızı bir şey parlıyordu ya.
İyi, zıplayınca stamina gitmiyor. Aa burada. Bu ne?
Heh burayı aynen. Abi
Çek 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 çek. Görüldün mü?
oğlum o.
Alperen orada bir şey var. Çekiyor musun? Çekiyor musun? Çek.
Çekiyorum çekiyorum şu an.
Bir kırmızı bir şey var. Suratlı bir şey bize doğru geliyor.
Bize do kaç.
Selfie çek. Kaçarken çek bizi. Kaçarken selfie. Evet arkadaşlar, şu anda bizi e, bilmediğimiz bir yaratık kırmızı.
Çekiyorum. Neredesin?
Selfie al, selfie al, selfie al.
Aldım aldım aldım.
Tamam, bir yaratık kovalıyor. Gel.
Anam.
Aa, ateş ediyor. Onu.
Ateş ediyor. Ateş ediyor. Ölmedim de ölmedim de.
Alperen çek beni. Beni çek çek. Ölmedim, ölmedim, geliyorum. Aa, galiba götümden vurdu beni. Galiba beni götümden vurdu, yürüyemiyorum. Tamam. Ananı sikeyim.
<laughs>
Koş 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 koş. O ne oğlum?
Aha bir şey bir şey geziyor.
O ne oğlum, mikser kafalı. Çekiyor musun? Burada da var ondan. Şarjımız kaç?
Var daha elli. Oğlum o ne lan?
Ateş edecek ama.
Allah öldüm.
Alperen ölmedim de. Alperen ölmedim de. Öldüm. Öldün. Sesin kesildi, öldün. <laughs> Burada ölmüş. Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor.
Dönüyoruz. Dur bir saniye. Aa, nasıl açacağız bunu? Ah, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dışarıdaki gizemli yaratık Alperen'i bayılttı. Ee, selfie. Ah, ben burada tek başımayım. Alperen'le beraber. Alperen arkamda yatıyor gördüğünüz gibi. Şimdi onu kurtaracağım. Eve dönüyoruz.
Ay doğmuş süzülürken <laughs> sabaha kalmadan affet.
<laughs> Alperen toparladı kendini.
<laughs> Toparladım.
Geldi gördüğünüz üzere. Ben şimdi senin gelişini... Evet.
<laughs> Lan bu-
<laughs> Ben de yapacağım, ben de yapacağım.
<laughs>
Çek çek, beni de çek. Aa, dur dur dur, aklıma bir şey geldi.
Evet. Heh.
Ama şu an filmimiz az. Alperen'in sağlığına kavuşmasını kutluyoruz.
Çekiyorum.
<laughs> Yay!
Yuhuu.
Tek kullanımlık bu. Ha, make things louder diyor.
Belki kayıtta şey yapar bunu.
Kayıt seslerini at. Aa, olabilir. Atıyorum. Az ha sen de sen at. Flash'ı var mı?
Evet.
Tamam. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Paranormal Çocuklar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki geldiğimiz yerden tekrardan video çekiyoruz.
Kısa kes, kısa kes.
Ee, de devam işte YouTube. Çek çek. Görüldün mü? Çekiyor musun? Çek.
Çekiyorum, çekiyorum şu an.
Bir kırmızı bir şey var. Suratlı bir şey bize doğru geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda bizi e, bilmediğimiz bir yaratık kırmızı.
Çekiyorum. Neredesin?
Selfie al, selfie al, selfie al.
Aldım, aldım, aldım.
Tamam, bir yaratık kovalıyor. Yok. Onun
Ateş ediyor, ateş ediyor.
götümden vurdu beni. <laughs> Galiba beni götümden vurdu, yürüyemiyorum.
<laughs>
Koş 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 koş. O ne oğlum?
Aha bir şey, bir şey geziyor. Oğlum o ne lan?
Ateş edecek ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dışarıdaki gizemli yaratık Alperen'i bayılttı. Ee, ben burada çok yemişim bu arada. Ben burada tek başımayım. Alperen'le beraber. Alperen arkamda yatıyor gördüğünüz gibi. Şimdi onu kurtaracağım. Eve dönüyoruz. Evet, Alperen toparladı kendini. Geldi gördüğünüz.
Top.
Ben senin gelişini... Evet. <laughs> Aa, dur dur dur.
Evet.
Alperen'in sağlığına kavuşmasını kutluyoruz.
Çekiyorum.
<laughs> Yay.
Yuhuu. Başlattım.
Evet arkadaşlar, Alperen e, sağlığına kavuştu. E, evimize döndük.
Oğlum iki yüz kişi daha izlese var ya.
Evimize şöyle al hemen. E, şu göster.
Evet.
Kameramda hiç yok sende ya.
Evet.
<laughs> Şimdi bana
<laughs> Neredesin?
Evde çekilen izlemiyorlar.
buradayım, buradayım.
Aynen, aynen, aynen.
E, ne olacak? Go to bed. Last day diyor. Ya yapamadık mı amına koyayım? Bunu da save'ledim ben.
Ben de sevledim.
Okey.
iki yüz kişi be.
Hay ananı sikeyim ya. Burada çekince izlemiyorlar demek ki.
Hı.
Your channel never took off mu? Aa, nasıl ya?
Senden bir cacık olmaz diyor.
But you Tamam tamam öğrendik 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 öğrendik. Şimdi seriden hemen hızlıdan başlattım. Bu sefer kameraman benim.
Al tamam.
Işık aldım. İki tane ışığım var. Aç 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 aç.
Aa mekan o her defasında o bir şey, o bir şey geldi lan oradan.
Hemen geç şu ışığın altına. Evet Mac.
Biri bir şey atıyor.
Aa, bir şey attı.
Fener attı.
Bu ne?
Oha. Mikrofon.
O kaliteli fener.
Mikrofon.
Mikrofon.
<laughs> Mikrofon.
Hediye attılar bize. Tamam.
Kafana vurayım.
Tamam, hemen kısa bir giriş. Hemen kısa bir giriş yapıyorum.
Evet. Evet tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Ee, bir saniye. Eğimliyim sana. Şöyle yapayım selfie. <laughs> Koydum kameranı bumla.
<laughs>
Tamam, başlıyorum. Evet arkadaşlar, Paranormal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, hızlıdan bir video çekeceğiz. E, bugün kameranız benim. Alperen de yanımda. Selfie'de görüyorsunuz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bumcu Onur. Sağda bir şey var. Sağda bir şey, bir gölge var. O ne lan?
Nerede?
Bak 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 geliyor. Geldi. Bu ne?
Çek. Aa, geldi.
Allah.
Dur dur dur. Evet arkadaşlar.
Hızlı da yürüyor cüssesine göre.
E, çok garip bir canlı bize doğru geliyor. Bana doğru koşuyor.
Kafasına vur. Kafasına vur. Kafasına vur.
Alperen aynı zamanda bumculuk yapıyor bugün. Kişi sayısı azlığından dolayı e, bütçe sıkıntılarımız. Beğenin, like atın, yorum yapın.
Kafasına vur.
Evet arkadaşlar.
İyi vuruyor. İyi vuruyor.
Bu gördüğünüz yaratık aynı zamanda şişebiliyormuş. Az önce şişip Alperen'e vurdu. Evet. Alperen ve kimliği belirsiz yaratığın fight'ını sizlere çekmeye çalışıyorum. Alperen bumla bakalım ona hasar verebilecek mi? Kafasıyla şu an gemiden itekliyor onu. Gemiye sokmamaya çalışıyor. Büyük bir mücadele veriyor yaratıkla beraber. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi vuruyor kafasına kafasına.
<laughs> Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Alperen ne durdurup bana doğru geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bana geliyor, koru beni.
Dikkat et, bana mısın demiyor.
Bumunla, bumunla koru beni.
Mumla vuruyorum, mumla vuruyorum. Hayır.
Evet, ben kurtuldum ama yaratık Alperen'in peşini bir türlü bırakmıyor.
Geldim.
Alperen'i orada sıkıştırdı. Evet, şu an bana doğru geliyor.
Geldim, geldim.
Kaçtık.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Buranın havası çok kasvetli. Şarjımız az, o yüzden çok hızlı konuşmaya çalışıyorum. Böyle bir şey var burada.
Geliyor.
Bilmiyoruz ne olduğunu.
Oo, bir şey oldu. Anam gelmiş.
Tam arkamızda, tam arkanda Alperen.
Evet arkadaşlar, şu an yaratıktan kaçıyorum.
Başka bir tane daha geliyor.
Alperen'le nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Burada bir tane daha yaratıktan var. Hemen arkamda gördüğünüz gibi. Alperen'le ikisi.
Bir şey daha geliyor, bir şey daha geliyor, bir şey daha geliyor. Oo, bir şey aldı içine beni. Aldı içine beni götürüyor. Aldı içine beni götürüyor. Beni bir yere götürdü.
Evet, mikser.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Mikser adam beni kovalıyor. Mikser adam, Alperen'in sesini duyuyorum ama nerede? Alperen geldi.
Allah. Gel, gel. Beni bir, bir yere götürdü. Biri bir yere götürdü. Allah. Vurdu. Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Evet, bu şişti.
Öldü.
Çektim çektim çektim.
Kaburgam kırıldı galiba. Çıkmamız lazım.
Evet, Alperen'i vurdu arkadaşlar.
Yaralandım.
Alperen'in bir yerleri kırıldı. Yaralandı. Şimdi onu gemiye götürmeye çalışıyorum. E, film bitti, film bitti.
Bir şey.
Koş koş koş.
Bir şey aldım. Bir şey aldım.
Ne aldın? Ne o?
Bilmiyorum.
Bakayım, eline tut. O ne? Mas kuru kafa. Götürelim onu. Şarjımız kalmadı.
Gidelim. Allah.
Burada Alperen. A! Marşı basmıyor lan bir de. Alperen.
Geliyorum da nerede? Buradayım.
Buradayım, buradayım.
Biz buradan mı geldik? Aynen.
Buradan, buradan.
Allah. Allah.
Alperen koşamıyorum. Bin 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 bin.
Bu neymiş ya elimizdeki?
Evet arkadaşlar, Paranormal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, hızdan bir video çekeceğiz.
He.
E, bugün kameranız benim. Alperen de yanımda. Selfie'de görüyorsunuz.
Kameranız benim.
Evet arkadaşlar, e, çok garip bir canlı bize doğru geliyor.
Hızlı da yürüyor cüssesine göre.
Alperen aynı zamanda bumculuk yapıyor. Bu kişi sayısı azlığından dolayı e, bütçe sıkıntılarımız. Beğenin, like atın.
Vuruyor.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz yaratık aynı zamanda şişebiliyormuş.
İyi vuruyor, iyi vuruyor.
Az önce şişip Alperen'e vurdu. Evet. <laughs> Alperen boom'la bakalım ona hasar verebilecek mi? Kafasıyla şu an gemiden itekliyor onu. Gemiye sokmamaya çalışıyor. Büyük bir mücadele veriyor yaratıkla beraber. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi vuruyor kafasına kafasına. Alperen nedir durum? Bana doğru geliyor.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Koru beni.
Dikkat et, bana mısın demiyor.
Bumunla, bumunla koru beni. Evet, ben şey var bunda.
Geliyor.
Bilmiyoruz ne oldu. Tam arkamızda, tam arkamda.
Anam gelmiş.
Gerek ne var? Arkadaşlar şu an kaçıyorum.
Başka bir geliyor.
Alperen'le nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Burada bir tane daha yaratıktan var. Hemen arkamda gördüğünüz gibi. Alperen'le Arkadaşlar jelibona benzeyen bir yaratık Alperen az önce içine aldı ve burada götürdü. Nerede olduklarını bilmiyorum.
Neredesin? Neredesin?
Mikser adam beni kovalıyor. <laughs> Mikser adam, Alperen'in sesini duyuyorum ama nerede bilmiyorum.
Allah.
Evet, şişti, çektim çektim çektim.
Çekiyor mu? Çekiyor mu? Öl. Kap.
Burada arkadaşlar Alperen'in bir yerleri kırıldı.
Yaralandım.
Alperen kameraya bak. Çekmiyorum.
Haydi bakalım. Bu sefer sürekli
Hı, bir saniye. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Değişiyor. Değişiyor. Gel gel gel.
Hı.
Öyle arkama geç. Yanıma. Ha.
Bu, bu şeyler izlenme getirmiyor ama bak o bir şey mi geliyor?
Tamam. Buradayken getiriyor. Gel hemen söyleyeceğim zaten onu. Arkadaşlar aldığımız bir kararla bundan sonra giriş çıkış böyle konuşma yapmayacağız. Bundan sonraki videolarımızda sadece olaylar, sıcak anlar, onları izleyeceksiniz. İyi seyirler. Hadi gel.
Haydi bakalım. Aşağıdakini çeksene, baksana.
Dur çekeyim.
Ateş edecek galiba. Biz buradan hayatta çıkamayız. Söyleyeyim.
Kayboluruz değil mi buradan?
Aynen. Neredesin be? Allah Allah, ananı lan ne oluyor? Ananı avradını. Yerden yere vurdu lavuk. Bırak lan. Bırak. Ananı avradını. Lan top gibi oynadı bende lavuk. Ya oğlum üç saniye arkamı döndüm. Nereye gittin a**ayım ya?
<laughs> Oğlum ne oldu biliyor musun?
<laughs> Beni yerden yere vurdu.
A**ına koyacağım. Kamera falan da gitti ya. <laughs> O öldürdü işte beni. O. Aldı beni senin arkandan aşağı attı. Tutma, duymadın mı?
Yo, hiç duymadım ki.
Aldı arkandan aşağı fırlattı. Sonra ben yolumu buldum. Yukarı çıktım. Tam gemiyi gördüm. Geliyordum işte. yüz altmış metre tuttu yine fırlattı. Öldüm a**ına koyayım. Çok şey çekmiştim ya.
Keşke onları getirebilsek.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda desteklerinizi belirtirseniz veya oynamamızı istediğiniz bu tarz oyunlar varsa belirtirseniz bizler de mutlu oluruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.